Yeni sezon altın biletimiz geldi. Yeni sezon altın biletimizle birlikte yeni skinlerimiz geldi. Yeni skinlerimizin yanında varsa bilmiyorum, mağazada orijin tepki olsun diye de mağazaya ya da oyuna henüz girmedim abi. Güzelinden arka planları genelde gelir. Bakalım sevgili Paracel bu ay bizler için neler yapmış. Altın bilet alacak, almayı düşünen ya da bu skin hakkında yorum bekleyen dostlarım ekran başına başlıyor. Şimdi direkt burada oyuna girdiğimizde bana geçen ayın bütün ganimeti yatmış abi. otuzlar milyon ganimetlerim, üç yüz bin karakterim yatmış. Hemen buradan gayet güzel dikkat ediyorsanız yan köyün tamamen ganimeti yatmamış abi. Yan köy oynayan adam yumuşaktır zaten. Köyümüzün içine... Lan oğlum! Lan bu gelecek miydi? Aa şerefsiz geri gelmiş. Ha siktir ya. Oğlum elmas hırsızı gelecek miydi lan? Vallahi bilmiyordum. Vallahi elmas hırsızının bizim aramıza katılacağını bilmiyordum ama sanırım sadece laboratuvar bölümünde mi var onu da anlamadım abi. Laboratuvara tıkladığım zaman yine aynı tarzda bizim ya şerefsiz geri gelmiş ya. Elmas hırsızı piç geri gelmiş abi aramıza. Vallahi bilmiyordum. Demek ki beyler Mart ayı an itibariyle soygun ayı olacakmış. Hem paramızı hem elmasımızı hem oyun içerisindeki tüm varlıklarımızı almaya çalışan Supercell en iyi dostu olan Goblin inşaatçıyı, laboratuvarcıyı getirmiş abi. Öncelikle direkt şuradan altın bilet bölümümüze bir tıkladık. Dedi ki Mart sezonu başladı. Evet. Şimdi agacım Mart sezonu başladı. Çanak tutan bir kraliçe var karşımızda. Kendisi uzaylı sanırım. Biz ne zaman uzaya bir şey yapsak, uzayla ilgili bir şey yapsak Clash of Clans'ta işi gücü rast gelsin bizleri takip ediyor. Onlar da uzaya gidiyor geliyor vesaire abi. Buradan tamama tıkladım. Şimdi zaten ben her türlü altın biletimi alacağım abi. O yüzden dolayı daha detaylı animasyon işine girmeden önce hemen bir güzelinden hesabımıza altın biletimizi çekelim. B T K siteye geldik. Buradan altın bilet bölümüne tıkladık. Yeni sezonda altın bileti alacaklar, ucuz almak isteyenler aynı benim yaptığım tarzda alabilir abi. Hem böyle satın almak isteyenler için de bir link bırakayım açıklamaya. Hem de zaten şu anda hayvan gibi çekiliş yapıp yedi tane bilet veriyoruz. Çekilişin sonuçlanmasına dört beş gün kaldı sanırım. Oradan direkt bizim kanalın aktif abonesi de gidip çekilişe katılabilir. Her iki tarafı da deneyin abi. Buradan altın bileti hemen sepetimize ekledik. Köy kodumu girdim. Sepete ekle dedim. Sepetime gittim. Neyle ödeyeyim kardeşim diyor. Ben hemen cüzdanımla öde dedim. Benim burada dedim param var zaten dedim. Cüzdanla al dedim. Aldım. Sipariş başarıyla oluşturuldu. Sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Teslim edildi yazdığı anda hesabıma gelmiş oluyor. Ve tamamlandı abi. Bu kısımdan da artık sipariş tamamlandı. Oyun içerisine girip aktifleştirebilirim. Şimdi de gel gelelim o yüzden en önemli kısma. Kardeşler her zaman ne yapıyoruz? Öncelikle giriyoruz abi ödüller bölümüne bir bakıyoruz. Bu sezon altın biletimizde işte bazen ürün eksiltiyorlar, bazen kitap eksiltiyorlar. Bir bakalım abi. Şuraya tıkladık. Şimdi kahramanımızın ismi Uzay Kraliçesiymiş abi. Sana hemen gelmeden önce bir kez şeye bakmam lazım gerizekalı. Şimdi yüzde on hızlandırmalarımız yine aynı. Savaş kitabımız yine aynı şekilde duruyor abi. Bu kısımda altın iksir ürünlerimiz hala var. İnşaatçı hızlandırmalarımız klasiğinden büyük kitabımız, duvar yüzüğümüz, kara iksir ürünümüz, kahraman kitabımız, inşaatçı ve kahraman kitabımız. Yani bizim her zamanki gibi basılı ve herhangi bir şeyin değişmediği bir tarz olmuş abi. Zaten genelde böyle süsmüş saçma sapan şeyler geldiğinde buradan kitap vesaire eksiliyor. En başa tıkladım. Kulaklığımı taktım. Sesiyle soluyla bir dinlemek istiyorum. Yeni altın biletimize gelen skinimizi kardeşim. Şimdi tıkladı. Hadi bak.
Hassiktir ya. Hassiktir ya. Abi hassiktir ya. Yeni gelen kraliçe skinimiz de abi şöyle eline yüzüne falan baktığınızda belki güzel bir kadın görüyor olabilirsiniz. Belki Clash of Clans'la hiç alakası olmayan nonoş birini görüyor olabilirsiniz. Şehrin en süslü caddelerinde en güzel arabalardan inen kadınlara benzeyen bu kadın. Bizim savaş arenasında bizleri ne kadar fazla koruyup kollayabilir ya da ne kadar fazla güç hissettirebilir bilmiyorum. Zaten yeni gelen donmuş okla birlikte bizim kraliçelerin bütün skin animasyonlarını bitirdiler. bin beş yüz elmasa alınan skinle nasıl oluyordu üç yüz elli üç yüz altmış liraya alınan skinin animasyon aynı olabilir. Bu donmuş okun bile ayarını yapamadılar amına. Onun haricinde genel tipine bakarsanız abi sürekli zıplıyor, animasyon olarak zaten hiçbir şey yok amına koyayım. Uzaydan geliyorsun da ben bir de Clash of Clans'ın şu yetersizliğine de gıcık oluyorum kardeşim. Keşke skin'e göre şu arka planları da değiştirseler ya da profil kısmımızın o arka planı var ya, bizim skinlerimizle birlikte o arka planlar da değişse. Mesela uzay olunca bunun arka planda gördüğümüz arka planda uzay olsa, böyle çimlik Windows'un ana ekranı gibi olmasa amına koyayım. Çok daha güzel gözükür, çok daha fazla satabilirler ama ben sırf köyüm yükselsin, biraz hızlansın diye alıyorum. Sikmişim abi buradaki skin'i diyorsanız alabilirsiniz abi. Onun haricinde aldığınızda gerçekten Kurtlar Vadisi açıp dalabileceğimiz, köy incelemelerinde içine geçebileceğimiz, yumuşak diyerek nitelendirebileceğimiz Selena'nın anasına benzemiş bu. Sırt tarafına baktığınızda klasik bir astronot nasıl olursa öyledir abi. Astronot, Interstellar'ı falan uzay muzay ilgileniyorsanız alabilirsiniz. Çünkü benim direkt yorumum hem geçmiş aylarda gelen kraliyet şampiyonu vardı. Şampiyon, kraliyet şampiyonu vesaire. Ondan sonrasına gelen Viking kralımız vardı. Daş gibiydi abi. Onları gördükten sonra yapabiliyorsun amına kodum. Bunu yapardın istesen dedim ve seni salladım. Köyümü hızlandırmak istemesem almazdım abi. Ama bunu tabii ki sadece burada da bırakmayacağız. Köy içerisindeki animasyonlarına ve savaştaki animasyonlarına bakacağız. Bir de biliyorsunuz ki bu Clash of Clans getirdiği zaman bunun yanına envanterini de düzüyor. Yani bir seti de getirecek ama o settekileri genelde üç yüz elli üç yüz altmışa iteliyor, saplamasyon yapıyor abi. Şimdi öncelikle altın biletimizi etkinleştirelim. Şuradan etkinleştir dedik. Maalesef evet bir tane altın biletim var, biliyorum hep bir tane oluyor. <laughs> Etkinleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Müzik falan güzel abi. Her şey çalıyor. Şimdi bu kısma gidip güzelinden toplamalarımızı yapalım. Video içerisinde şu gelim elimizde olan ganimeti de zaten çatır çutur harcayacağız abi. Kahraman görünümü uzay kraliçesini aldım. Taşla bağış aldım. iki tane buradan. Eğitim iksiri, araştırma hızlandırmalarını aldım. Saat kulesi bir sikime yaramaz. Elmasla sattım abi. Daha büyük sezon bankası ve bu kısımları toparladım. Bunu altın bilet aldığınız anda geliyor. Hemen şurada köydeki duruşuna bir bakalım kraliçemizin. Uzayın kraliçesine tıkladık. Köy içerisinde gördüğünüz gibi bir duruşa sahip kendisi. Üzerine tıkladığınızda uçuyor. Abi çok mutlu. Gereğinden fazla mutlu. Biz burada bir inşaatçıya on dört gün veriyoruz. Aynı zamanda hırsız piç gelmiş. Ona da bir sürü elmas vereceğiz. Bu kadar agresif ortamda bu kadar mutlu insan adamı sinir eder. Profil kısmına girip bir bakalım. Profil kısmında da abi Allah'ım vallahi diyorum var ya grubun gibidir. Bak yemin ederim o kadar güzel grubu baktırmış ki. Bak abi şu grubun duruşuna bir bak, tamam. Grubun bir ağırlığı vardı, tamam mı? Bak bunu bir çektim buraya, bir lanet oldu. Diyeceksin ki kardeşim bir de öncekini göster. Normalde profilimizin duruşu tam olarak böyleyken abi Kraliçemizin arasındaki bir farka bakın. Gerçek kraliçe dediğim böyle olur oğlum. Ama yeni gelen altın bileti çektiğinizde ise böyle bir şey oluyor. Ne profilde güzel duruyor ne oğlum kafası mafası çok küçük duruyor. Cedric gibi duruyor, ne Kayu gibi duruyor. Bu ne amına koyayım ya. Vallahi diyorum T R T Çocuk Cartoon Network karışımı bir şey çıkartmışlar, önümüze koymuşlar kardeş. Ne eli yüzü güzel ne profilde duruşu güzel, adam madam değildir. Kıyafet seçimi zaten bize göre değil. Gacılar izliyorsa abi o zaten genelde banlıyoruz ama hala izleyen varsa siz alabilirsiniz. İnanın sevginize falan alamazsınız beyler. Bunu skin'i alıp karşımıza çıkmayın lütfen. Ben direkt bunu profilimden indireyim. Birileri ekran görüntüsü falan almadan. Let's go. Şimdi biz normal kraliçemizi taktık abi. Peki bitti mi? Tabii ki bitmedi. Kostümümüzü test edeceğiz. Zaten kahraman şeyi veriyormuş. Bir sikime yaramaz, kuyruklu yıldızına sokayım. Gel abi. Bizim amacımız şimdi burada animasyonlarına bakmak. Hem kral hem kraliçe hem koruyucumuzu tek tek göndereceğiz. Elini yüzünü tipine bir bakalım abi. Değerlendirmemizi tam yapalım oğlum. Şimdi öncelikle kraliçemizi aldık. Sonuçta kendisine para verdik. Bura ne amına koyayım böyle lan. Şimdi şuradan My Queen'imizi attık beyler. Ee, Titan'ı bir gönder. Evet. Vallahi kraliçeler de zaten biliyorsunuz artık animasyon adına hiçbir şey kalmadı abi. Kendileri bizzat animasyonu bitiren taraf oldu. Clash of Clans donmuş ok getirdim diye amına koyayım. Vuruş animasyonlarının hepsi klasik buz oldu. Ve bir tane vuruyor. Eskiden kraliçemizin üç tane böyle ok atardı. Onu da bitirdiler. Genel duruşunu hiçbir bir şey yok abi. Yani aldığınız zaman koyduğunuzda yok uzaydan bir görüntü yok, taşın fırlaması falan ya da meteor düşmesi gibi bir şeyler yok. Hemen şimdi başka skinlerimizden de test edelim. Tam farkı anlayalım. Şimdi klasik bizim sponsordan aldığımızı yüz kırk liraya aldığınızı hayal ederseniz abi oyun içerisinde de buradaki diğer kraliçenin harici skinleri de üç yüz elli üç yüz altmışa satacaklar. Yani epey bir fark olması gerekiyor haliyle. Önden şimdi Titan'ımızı koydum abi. Bu sefer arkadan My King'imi koydum. Abi kral uçarak gidiyor. Dikkat ediyorsanız kralın bak koşuşa bak koşuşa. Yemin ederim var ya Avel gibi koşuyor. <laughs> Ama elindeki kılıç böyle bayağı bir şey duruyor abi. İlk baktığınızda uzaktan bakarsanız hoş bir görüntüsü var kılıcın. Ama genel böyle kafadaki duruş muruş şey, vuruş animasyonuna dikkat ediyorsanız kralda parayı verdiğinizde hissettiren bir şey var. Vurduğunda böyle elektrik melektrik tarzı bir şey çıkıyor abi. Güzel. Bu kısım gayet iyi olmuş. Koşarak gitme detayı da okey abi. O astronota vesaire şey yapıyorlar. Ben alır mıyım? Ben seksen almam bu arada. Şurada yeteneğe bastığınızda büyük hali maksimum bu kadar oluyor abi. Büyüdüğündeki vuruşudur, animasyonudur. Genel olarak yani abi koşarak şöyle ellerini açarak gidiyor, semaya uçuyor ama oğlum. Ya yeni gelen buradaki skinlerimiz şöyle genel baktığımızda gerçekten abi savaş ortamına uygun skinler değil ya. Bunlar var ya, ya böyle modla falan gelseydi anladın mı? Modda kullanabileceğimiz tarzda böyle skinler falan olsa çok güzel olur da bunları ben nasıl kullanayım milletle. Şimdi bir diğer kardeşimiz koruyucuya baktık abi. Yeni sezonda koruyucumuzu attığımız zaman koruyucunun böyle elinde bir bayrak tutuyor abi. Bayrakla birlikte oğlum bunlar ülke mi belirtiyor? Ha Clash of Clans pardon. <laughs> Clash of Clans ülkesini belirtiyor. Kraldaki koşuşun aynısı. Bakın abi dedemizdir medemizdir ama yemin ederim hafiften bir gerizekalılık bunda da var. Arka tarafla falan ilgilenmiyor. Koruyucumuzun genel duruşudur, hareketleridir. Klasik aynı. Şimdi en son kraliyet şampiyonu ve bütün kahramanlara bir bakalım abi. Aradaki farkı tam olarak görelim. Şimdi şuradan elimize yeni titanımızı atalım. İskeletleri temizlesin. Buradan biz tilkimizi gönderdik. Tilkimizle birlikte kraliyet şampiyonumuzun kostümü inanır mısınız? Şöyle mavili falan duruşa bakarsanız herhalde en iyi kostüm bunda var abi. Diğerleri birbirinin çok benzeriyken bu kostüm birazcık geleceğin şampiyonuna arkadan benziyor. Önden falan hiç görmedim abi. Bilmiyorum. Bir de dığımdaki şu ses ne kadar güzel ya. Oğlum sesi çok güzel yapmışlar ha kraliyet şampiyonunun. Abi belki genel tipi çok kötü ama kraliyet şampiyonu attığı mızrağın rengi olsun, oradaki şey olsun. Aga çok güzel durmuş orası. Burada gücümüz yetmedi. Şimdi hepsini birden aynı anda bir gönderelim bir bakalım abi. Yukarı kısımdan bir tane titanımızı attık. My King'imizi attık.
Koruyucumuzu attık. The Queen'ı attık. Kraliyetli Champion'ı da gönderdik abi. Bu tayfanın güzel güzel ilerlemesini istiyorum. Vallahi beyler genel skinlere baktığınız zaman hepsinin kendine has bir şeyi var. Dikkat ediyorsanız sesler böyle vıcı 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 diye bir ses geliyor amına koyayım. O ses tamamen kraliyet şampiyonundan geliyor. Koruyucumuzun vuruş animasyonlarında da aynı tarzda bir elektrik akımı gibi bir şey var. Bunlar gökyüzünün adamları. Bunlar torcu pezevekler. Bunlar bizden bizden değil abi ama skinin tipi kötü olabilir ama kraliçe harici animasyoncuysanız abi buradaki kraliyet şampiyonunun o vuruş animasyonu güzel ama çok dinlediğimizde rahatsız eder mi? Orası da biraz sizle alakalı bir durum. Şimdi elimizde sağ tarafta gördüğünüz gibi otuz altı milyonluk bir ganimetimiz var. Bir tane inşaatçımız var. Bir tanesi de üç saat sonra boşalacak abi. Burada neler yapıyoruz peki kardeşler? Ben bu hesabın namusunu kurtarmak için gereken hızı veriyorum. Artık iki tane çok okçumuzu bitirmişiz. Bir tane seken topumuzu maxlamışız. Diğer taraftan okçularımızın ikisi maxlanmaya gidiyor. Cehennemimizin birisini zaten sizinle canlı yayında maxladık. Onun haricinde iki tane kaya saçarımızı direkt çekişle bitirdik. Bu ayki sezona yetişmeyecek ama diğer ayki lig yayınlarında göreceksiniz. Hem bu iki cehennem maxlanacak hem bütün okçular maxlanacak. Şunlar da ortalama on dokuz ya da yirmilere falan gelir diye tahmin ediyorum abi. Şimdi öncelikle hemen elimizde bulunanlarla neler yapabiliriz bir görelim abi. yedi tane inşaatçı var ama siz bu geri zekalıya para vereceğimizi falan düşünmeyin abi. Elmas melmas vermem. Ben yerden mi topluyorum elmas amına? Kahraman kitabım olsaydı belki koruyucumu basardım bir iki level ama kahraman kitabım vesaire yok benim. O yüzden dolayı eldeki bütün ganimeti duvara basıyorum abi. Şimdi sekiz milyonu bastım duvara, sekiz milyonu bastım duvara, bir daha bastım duvara. Sürekli duvara basacağız abi. Bu kısımları ne kadar bassak kârdır. Şimdi elimizdeki bütün ganimeti bitirdik. Burada herhangi bir depoda da olduğunu sanmıyorum. üç milyon varmış. üç milyonu bir tane daha topladım. Son duvarı da buradan basalım abi. U'nun ucunu dönelim. Şimdi U'nun ucunu güzelinden döndük. otuz altı milyon altınımız var. Buradan hemen savunmalara girdim. Seken top kısmına tıkladım. Yeni sezonla birlikte seken topu da arama katıyorum abi. Şuraya kaydedim. İkisini birleştirdim. Bir güç yaptım. on iki gün falan oldu abi bunlar birlikte. Normalde işte altın bilet olmadan işte o yüzde onluk kesim olmadan daha da yüksek oluyor bunlar. Bu on sekiz milyonla inşaatçılara tıkladığımız zaman mesela dedim ki ya ben şunu beş milyona vereceğim. Kanka iki yüz. Anladın mı? iki yüz buna vereceğime ben buna vermem amına koyayım. Gider biriktir inşaat kitabı alırım. Gereksiz bir şey. üç saat sonra biten demirci zaten dokuz olacak. Bu demirci bittikten sonra da artık buradan sonrası zaten toplara dönmek abi. Çift topla birlikte başlayacağız. Bu topları da taka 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 maxlayacağız, bitireceğiz, kurtulacağız. Yeni sezon yine bok gibi gelmiş abi. Yeni skinler vesaire benim tarzıma uygun değil ama animasyon olarak para verip üç yüz elli altmış lira verip alacaklarınızın animasyonları var. Kafadaki o tüpü bu kadar abartmasalardı. Kraliyet şampiyonu tamam uzayda da kardeşim yani ne bileyim hani onu olmasaydı belki kraliyet şampiyonu alınabilirdi. Sadece animasyon için söylüyorum, yüzünü bile görmedim kraliyet şampiyonu. Genel diğerleri harici ise çok da bir şey yok. Özellikle kral ve kraliçe leş abi. Zaten video içerisinde anlattım. Eğer istiyorsanız abi parayla pulla ben onun da linkini bırakayım. Yoksa da çekilişimiz şu anda aktif hala devam ediyor. Kaçırmadan bu sezonki altın bileti beleşe getirebilirsin sen. Uyanık kolsuzları severim abi. Artık gereken yorumu yaptık. Bir sürü şey söyledik. Bundan sonrasında kaçmak gerekir. Bir gün sonrasında ligler başlıyor abi. Lig yayınları da bütün hızıyla başlayacak demektir bu. Artık sizlerle lig yayını, sonraki video falan filan muhabbet görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekte kalmaktan utanmayın. Görüşürüz ladies and gentlemen.